Yanlış yapmasa gitti herhalde.
Özellikle Migros dedim ya.
Şu Toyota kimin? Şu Toyota'yı alalım, Toyota'yı. Toyota'yı alalım.
Bahçelievler Mahallesi'nde market çıkışında YE isimli yaşlı adama motosiklet çarptı. Çarpmanın etkisiyle dengesini kaybeden yaşlı adam kaldırıma düşerek başından yaralandı. Motosiklet ise yaşlı adama çarpmamak için manevra yapınca market önünde park halindeki araçlara çarptı.
Nerelisin sen amca? Karaköy mü? İsmin ne amca senin? Kimlerdensin? Memnun oldum.
İşte versin bir daha ya.
Kimlerdensin amca?
Eline koymuş geri düştü.
Bak konuş, hiç susma, tamam mı?
Yaralı olay yerine gelen ambulansa devlet hastanesine kaldırılarak tedavi altına alındı. Trafik ekipleri kaza yerinde güvenlik önlemi alırken kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Tek yaralı bu var. Aynen. Ablacığım şöyle müsaade eder misin? Tamam, tamam. Tamam.
15 ile 20 arasında.